MathCityMap. Bu videoda sizlere MathCityMap uygulamasının akıllı telefonlarda nasıl çalıştığını göstermek istiyoruz. Öncelikle kendi şehrinizdeki matematik yolunu seçmelisiniz. Örneğin biz Frankfurt'tayız ve yol seçeneklerine göz atarak Bockenheim'da bir yol arıyoruz. Konumu GPS aracılığıyla buluyoruz. Böylece uygulama kendi konumumuzu ve yapılacak olan görevin konumunu mavi pin kullanarak gösteriyor. Objeyi bulduğumuzda göreve ait yönergeyi okuyoruz. Bu görev için uygulama bize dikili taşın ağırlığını hesaplamamızı soruyor. Bunu hesaplamak belki çok kolay olmayabilir. Bu yüzden önceden tanımlanmış olan 3 ipucu var. Örneğin bu görev için ipuçları taşın şekli hakkında. Bu ipuçları ile birlikte görev sorusunu çözebileceğiz. Objeyi ölçmek ve hesaplamak için saymak zorundayız. Bu görevde bu taşın modelini oluşturmak için birçok ölçme yapılmalıdır. Daha sonra ölçümlerimizle hesaplama yapacağız ve sonucu kontrol edeceğiz. Bu görevde 12 yanlış cevap. Ama tekrar denememiz kabul ediliyor. Yeni yanıtımızı tekrar kontrol ediyoruz ve ikinci denemede mükemmel yanıt değil ama kabul edilebilir olarak puanımızı alıyoruz. Yanıt tam olmadığı için yazarın örnek çözümüne bakabiliyoruz. MathCityMap bu şekilde çalışıyor. Açık alanda matematiği keşfederek eğlenmenizi diliyoruz.